Evet. Nereden o zaman?
Bunlar da 1500 değil mi?
Evet. Öyle yazıyor şeyde. Orada.
Ama başka tanımına bakıyorum bunlara. Farklar değişiyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı hı.
Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna bima yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ya erhamer rahimin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, sen bu aciz kuluna hakikatları söylemek, hepimize bu hakikatlarla amel etmek nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi amin diyen dillerimizi cehennem azabından azat eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Rabbimin lütfuyla bugün KEHF suresi 62. ayetten itibaren okumaya devam edeceğiz inşallah.
84.
Burası o zaman niye şey diyor ki burası?
İkinci.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna mekkennâ lehu fil ard ve âteynâhu min kulli şeyin sebeba. Zülkarneyn ismindeki salih bir kula Cenab-ı Allah diyor ki, biz ona dünyada güç vermiştik. İstediği her şeyle ilgili bilgiler de vermiştik ona. İmkanları vermiştik ona. Fetteba'a sebeba, devamlı vermiş olduğumuz sebeplere tabi oldu. Dünyayı ıslah etmek için dünyanın her tarafını geçti Zülkarneyn. Biliyorsunuz dünyada 4 tane kral yaşadı. 4 kral bütün dünyaya hakimdi. Bunun ikisi Müslüman, mümin, ikisi kafir. Kafirlerden birisi ilk kral olan İbrahim Aleyhisselam'ın zamanında yaşayan, kim idi yaşayan?
Nemrut. Nemrut Allah tarafından lanetlendirilen, kendine ilahlık iddia eden bir kafirdir. Dünyaya hakimdir. Ondan sonra da Firavun. Ama mümin olanlar ise birincisi Süleyman Aleyhisselam, bir de Zülkarneyn. Bunun ikisi de dünyaya bütün hakim idiler. Hatta izâ belaga mağribeşşemsi, dünyayı, bütün dünyayı dolanırken güneşin battığı yere yaklaştığında diyor, vecedeha tagribu fi aynin hamiyetin, çok sıcak bir suyun üzerinden batıyordu güneş. Yani o bölgede çok sıcak bir su vardı. Ve vecede indeha kavmen, orada yaşayan bir millet gördü. Kulna dedik ki ya zel karnen, ey Zülkarneyn, imma en tuazzibahum, bunlar beni tanımıyorlar, bilmiyorlar Allah'ı. Onlar her gittiği yere Allah'a davet ediyor. Allah anlatıyor gücünü, kudretini. Kendisinin de Allah tarafından gönderilmiş bir elçi olduğunu söylüyor. İmma en tuazzibahum, İstersen onlara azap yap, bana inanmadıkları zaman, Allah'a inanmadıkları zaman ve imma en tettehide fihim husna, veya onlara yine iyilik yap, affet onları. Gâle dedi ki Zülkarneyn Hazretleri, emma men zaleme, zulmedenler ise diyor, zulmedenler kendine önce zulmediyor insanoğlu iman etmediği zaman. Niye? Cennete gitmesi mümkünken cehenneme gönderiyor kendini. Allah'ın azabına gönderiyor. Şimdi İslam'a uymayan insanlar, Allah'ın emirine göre yaşamayan insanların hepsi önce kendilerine zulmediyorlar. Mesela bugün dünyadaki cereyan eden bu bütün dünyanın hayretle takip ettiği Gazze'deki savaş. Düşünüyor musunuz? Yani o kararları veren, o emirleri veren ve o emirlerin altında yaşayan o askerler ahireti hiç mi düşünmüyorlar? Cenab-ı Allah ne diyor? Kim ki bir mümini, bir tane mümini bile bile öldürürse diyor, sanki dünyada bütün insanları öldürmüşçesine bir günah kazanacak diyor ve cehennemde muhalled, daimi kalacak diyor. Bunu hiç düşünmüyorlar. Bunun gibi bir sürü insanlar biliyorsunuz. Ne dedi? Emma men zaleme, zulmü tercih edenler ise içinizde fesevfe nuazzibuhu, ona azap vereceğiz Allah'ın dinine, Allah'ın birliğine inanana kadar. Tümme yuraddu ila rabbihi feyuazzibuhu azaben nukra. Biz dünyada azap vereceğiz ona ama o daha sonra Allah'a döndüğünde, yani öldürdükten sonra biz onu veya kendi öldükten sonra Cenab-ı Allah da ayrı bir azap verecek ahirette. Biliyorsun yani Cenab-ı Allah'ın azabı daha şiddetli, daha dakik. Hiçbir şeyi unutmaz ve geçmez Cenab-ı Allah.
Ve mâ kâne rabbuke nesiyâ diyor ayet-i kerimede. Cenab-ı Allah hiçbir şey unutmaz. Yaptığın bütün iyilikleri de unutmaz, bütün kötülükleri de unutmaz. Kulluklarını da unutmaz, isyanlarını da unutmaz Cenab-ı Allah. Ve emmâ men âmene, iman edenler ise sizin içinizden ve amile salihan, ondan sonra salih amel işlerlerse felehu cezaenel husna, onlara çok iyi muamele yapacağım ben. Ve senekûlu lehu min emrina yusra. Onlara daima kolaylık vereceğim yaşantılarında ve bizimle ilgili işlerinde. Sümmet bâ sebaba. Yine sebepleri takip edip gidiyor. Hatta idâ balaga matla'aş şems, güneşin doğduğu yere ulaşıyor. Doğuya, tam doğuya. Yani şu andaki Çin civarına ulaşıyor. Vecedeha tatlu ala kavmin, öyle bir milletin üzerine doğuyor ki o güneş orada. Lem nec'al lehum min duniya sitra. Avret yerlerini örtmeyi bilmiyorlar onlar. Elbiseyi bilmiyorlar. Tamam? Çırılçıplak yaşıyorlar. Öyle bir kavmin üzerine doğuyor güneş. Kedâlike vakat ahatnâ bimâ ledeyhi hubra. Biz diyor, bütün bilgileri içermiştik biz. Allah bize öğretmişti. Ne gittiği yeri ıslah etmek için kulluğa davet ediyor. Aynı zamanda yani elbiseler yoksa onlara elbise yaptırıyor, giydiriyor. Yemekler yoksa yemek veriyor onlara Allah'a kulluk etmeleri için. Ama Allah'ı inkar ederlerse, tebliğlerine kabul göstermezlerse gereken azabı Allah rızası onlara yapıyor. Sümmet bâ sebeba, yine tabi oldu sebeplere. Hatta idâ belaga beyne seddeyn, <clears throat> iki tane barajın yanına vardı daha sonra. Baraj var. Sed. Aynı zamanda baraj bir de kale. Kaleler var. Vecide min dunihima kavmen, o iki şeyin arasında bir millet gördü. La yekâdûne yefkahûne kavlâ. Konuşamıyorlar ama. Daha iyi konuşamıyorlar insanlarla. Yani kendilerinde konuşma kültürü yok. Galu dediler ki onlar, Ya del karneyn, ey Zülkarneyn dediler. İnne ye'cûce ve me'cûce mufsidûne fil ard. Burada bir millet var, Ye'cûc Me'cûc diye. Onlar yeryüzünü durmadan bozuyorlar. Geliyorlar, hücum ediyorlar. Evlerimizi yakıyorlar, bahçelerimizi tarumar ediyorlar. Neyimiz varsa kazandığımız hepsini alıp gidiyorlar ve karşısında duranların da hepsini öldürüyorlar.
Fehel nec'al leke hercen ala en tec'ale beynena ve beynen sedda. Sana bir ücret verelim mi, toplayalım mı aramızda? Bizimle onların arasında bir set yap. Bize gelip şey demesinler. Zarar veremesinler. Kale Zülkarneyn Hazretleri onlar ne dedi? Ma mekkeneni Rabbi hayrun. Sizin bana vereceğiniz yardımdan Allah'ın bana vermiş olduğu imkanlar daha hayırlıdır. Ben sizin vereceğiniz yardımdan çok daha büyük mala mülke sahibim. Fakat siz fe'inuni, bana yardımcı olun bu işi yapmam için. Bir kuvvetin bedenlerinizle güçlerinizle çalışın benim emrimde. Ec'al beynekum ve beynehum redma. Sizinle onların arasına bir duvar örüyüm ve onlar sizin üzerinize bir daha gelemesinler. Ondan sonra onlara dedi ki atûnü züberel hadid. Ne kadar demir varsa elinizde demir madenleri getirin bana dedi. Hatta izâ sâvâ beyne sadefeyn. Ve demiri kaynattı. Ondan sonra o demirin içerine bakır kattı, çinko kattı, çeşitli kendi bildiği, Allah'ın ona öğrettiği madenleri kattı. Gâlen fuhu. Buna üfleyin dedi yani. Yakın ve üfleyin. Hatta izâ cealehu nâren, ta ki onun demir ateş gibi kıpkırmızı olana kadar yakın bunun altında. Gâle âtûni efrik aleyhi kıtra. Ondan sonra bana verin, ben ondan size yapacağım şeyi yapayım. Yapacağı şey de nedir? Bir set. Yani taştan bir yer yapılacak, büyük bir duvar. Onun üzeri de bu şeyle kaplanacak, demir çeşitleriyle kaplanacak. فَمَا اسْتَطَاعُوا اَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَا اسْتَطَاعُوا لَهُ نَقْبًا. Ne onun o şeye yapmış olduğu duvarı kaplamanın üstüne çıkabildiler, ne de onu verebildiler. Yani o an şu ana kadar daha o set olduğu yerde duruyor ve kendileri durmadan Yecüc Mecüc oradan bu tarafa geçmek için uğraşıyorlar. Dağları, kayaları tabi bir sürü çok büyük bir şey yaptı oraya o. Geçemesinler diye. Onları bu tarafa doğru yıkıyorlar, geçmeye çalışıyorlar. Ama akşama doğru olduğunda işin yarısına bile varamamışlar. Bundan sonrakinde yarın tamamlarız diyorlar ve kapatıyorlar işi.
Sabahleyin geldiklerinde bakıyorlar ki dünkü eşlikleri bütün bölge tamamen kendi kendine dolmuş ve aynı güçlü şekilde dolmuş. Yine eşiyorlar akşama kadar, yine hakeza. Bu gerek kalan bölümü yarın yaparız diyorlar, olmuyor. En sonunda o sur delinecek. Nasıl delinecek? Günlerden bir gün eşecekler, bir yere kadar gelecekler. Ondan sonra liderleri onlara ne diyecek? Geriye kalanı inşallah yarın tamamlayacağız diyecekler. İnşallah kelimesini kullanmadıkları için o sur durmadan kendi kendine doluyor. Aşamıyorlar, geçemiyorlar. En son zamanda da ahiret zamanda o sur delinecek ve ondan sonra dünyaya hücum edecek. Yecüc Mecüc denen bir halk yaratılmış bir şey. Sur. Ve mestata'u lehu ve mestata'u en yezharuhu ve mestata'u lehu nakba. Onu ne delebildiler onlar ne de ona ulaşabildiler. Öbür tarafa geçebildiler. Kâle dedi ki hâzâ rahmetun min Rabbi. Zülkarneyn onlara dedi ki bu Allah'ın bir rahmetidir. Bana verdiği bilgi, ilim sayesinde oldu bu. Fe izâ câ va'du Rabbi, Rabbimin vermiş olduğu günün tarihi o geldiğinde cealehu dekken dekka. Cenab-ı Allah bu suru o gün paramparça edecek. Ve kâne va'du Rabbi hakka. Rabbimin de vaadi haktır, yerine gelecek muhakkak. Ve tereknâ ba'dahum yevme idin yemucu fî ba'd. Onlar aynen deniz dalgası gibi insanlar birbirini böyle geçerek bir hedefe doğru ilerleyecekler kıyamet gününden önce. Yevme idin lil kâfirîne arda ve aranna cehenneme yevme idin lil kâfirîne arda. O zaman tabi ondan önceki ayette ne diyor? Ve nufuka fis-sur fe cema'nâhum cem'a. Sur üflendiğinde, kıyametin ilk suru üflendiğinde bütün insanları büyük bir topluluk olarak bir yere toplayacağız diyor Cenab-ı Allah. Fe cema'nâhum cem'a. Ve aradnâ cehenneme yevme idinil kâfirine arda. O gün bütün insanlara cehennemi göstereceğiz. Cehennem gelecek. Cenab-ı Allah emredecek. Cehennemi getirin diyecek. Cehennemin 70.000 tane kulpu var diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her kulpundan 70.000 tane melek tutup çekecek ve getirecek. 70.000 çarpı 70.000 ve getirecekler. اَلَّذ۪ينَ كَانَتْ اَعْيُنُهُمْ ف۪ي غِطَاءٍ عَنْ zikri. Dünyada iken benim zikrimden gözleri kapalı olan insanlar. Allah'ı zikretmeyi kendi hayatına girdirmeyen insanlar. Allah'ı zikretmeye ihtiyaç duymayan insanlar.
Ve kânû lâ yestati'ûne sem'a. Onlar bir şey de işitemiyorlar zaten. Niye? Cenab-ı Allah onun zevkini onlardan mahrum kılıyor. Şimdi bazı insanlar namazın ne olduğunu biliyor ama kılmıyor. Niye? O sevgi yok onun kalbinde. Ama iman kalbinde sevgi olan insanlar, Allah'a kulluk sevgisi olan insanlar namazın vaktini beklemeye başlıyor. Ta ki namaz vakti olur olmaz hemen ciddi bir şekilde koşuyor, görevini yerine getirmeye çalışıyor. İşte bu imanlıyla imansızın arasındaki fark kardeşler. Onlar da duyuyorlar ezanı, herkes duyuyor. Ezandan sonra da namaz kılınacağını da biliyorlar. Ama kimse bana mı demiyor. Ne namaz kılıyor ne de geliyor. Ahirette de Allah beni korusun diyor. Cenab-ı Allah korur mu hiç? Cenab-ı Allah bütün imkanları sana vermiş, aklı vermiş, fikri vermiş, Kur'an'ı indirmiş. Kur'an'ı evlerinize kadar girdirmiş. İsteyen adam evinin içinde internetten Kur'an-ı Kerim dinler, dersini alır isterse. Tamam. Ama hiç alan yok maalesef. <coughs> Hayatları israf, hayatları boş. Efe hasibellezine keferu en yettehidû ibâdî min dûni evliyâ. Benden başka bazı insanları kendilerine veli edinen kafirler diyor. Düşünüyorlar mı? Allah'ı inkar ediyor. Allah'ı inkar etmek ne demek? Allah'a itaat etmemek, inkar etmek. Ya Allah yok diyeceksin, o da inkardır. Hiç kulluk yapmıyorsun, o da inkardır. Fark etmez. Ben Allah'a inanıyorum ama ibadetlerine uymuyorum. Yani namaz kılmıyor, zekat vermiyor, hacca gitmiyor, komşusuyla iyi geçinmiyor, Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durmuyor. Tüm bu Allah'ın emirlerine isyan eden bir insan kime isyan etmiş oluyor? Allah'a isyan etmiş oluyor. Böylece kafir oluyor. Hatta daha hassas düşündüğümüz zaman diyelim Cenab-ı Allah'ın 20 tane emri var. Birini inkar edersen yine kafir oluyorsun. Hepsine itaat edeceksin. İnna a'tedna cehenneme lil kafirin nüzula. Biz cehennemi o kafirler için hazırladık diyor Cenab-ı Allah. Onlar orada yaşayacaklar. Onların evleri cehennem içinde olacak. Ama ev dediğin zaman pencere, kapı vesaire yok yani. Seni oradaki insanlardan ayıran bir şey yok. Hepsi birden büyük bir ateşin içerisinde yanacaklar. <coughs> Ev dediğin zaman evde istirahat yeri vardır, mutfak vardır, giriş vardır, çıkış vardır, hava alan pencere vardır falan. Ev bu. Ama orada öyle bir şey yok.
Acıktıkları zaman cehennemde zakkum ağacı var, bir ağaç. Bakacaklar, meyveleri hoşlarına gidecek. Meyve şekli meyveye benziyor. Isıracaklar, yutamayacaklar. Zehir gibi bir şey. Susayacaklar, su yok. Ama cehennemde yanan insanlardan akan kan ve irinin aktığını görecekler. Ondan içmeye çalışacaklar, susuzluğunu gidermek için. O da gidermeyecek. Yakacak işlerini. Böyle. Onların kalacakları evler o cehennem işte. Kul hel nunebbiukum bil ekserine amala. De ki Habibim insanlara, size en fazla zarar eden adamdan bahsedeyim mi? En fazla zarar eden insanlardan bahsedeyim mi? Onlar kim? اَلَّذ۪ينَ ظَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Onlar dünyada koşturdular ama boşa koşturdular. Hiçbir istifade edemediler. Mesela namaz kılıyor, riya için kılıyor. Zekat veriyor, gösteriş için veriyor. Allah'a inanıyorum diyor, o bu inandığını duysun diye söylüyor. Aslında inanmıyor. Bunların hepsi kendilerine zarar diyor. اَلَّذ۪ينَ ظَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Bunların dünyadaki gayretleri boşa geldi ahirette diyor. Çünkü ihlas yok. Yani insan ağzından çıkan bir sözle iman etmiş sayılmaz. Önce kalbinde istikrar olacak o iman. İman ne diyor? مَا وَقَرَ فِي الْقَلْبِ وَصَدَّقَهُ الْعَمَلِ. Önce kalpte tecelli eden, amelde de tasdik olan. Amel ne? Söz ağzında Allah'a inanıyorum diyorsun ama kalpte öyle bir şey yok. İnanç yok kalpte. Senin imanın iman değil. Namaz kılıyorsun, ağzından diyor namaz kılmaya gidiyorum diyorsun. Namaz kıldım geldim diyorsun millete. Ama kalbinde Allah'a kulluk yapmak için namaz kılma diye bir şey yok. Senin namazın da boş. Zekat yine Allah için olmadığı zaman o da boş. Millet bana ne kadar cömertsin desinler diye veriyor zekatı sağa sola. Şöhret için veriyor. Allah'tan bir şey yok ona. <coughs> وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنْعًا. Dünyada iken ise onlar yaptıklarının kendileri için hayırlı bir şey olduğunu zannediyorlardı diyor. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ. Bunlar Allah'ın ayetlerini inkar edenler. Yani Allah'ın ayetleriyle amel etmeyen bir insan Allah'ın ayetlerini inkar etmiş sayılıyor kardeşlerim. Tamam. Cenab-ı Allah insanları öldürmeyin diyor. Sen gidip öldürüyorsun. Bu inkar. Cenab-ı Allah içki içmeyin diyor. Gidip içki içiyorsun. Bu inkar. Tamam.
Ve likai, Allah'la buluşacakları günü de inkar ediyorlar. Kıyamet gününü. Ya kim gitmiş de kim gelmiş, kıyamet ne olacak falan filan diye böyle şeytani safsafalarla birbirlerini teselli ediyor insanların çoğu. Ama kıyamet muhakkak gelecek. Ve organize, Cenab-ı Allah emretti, ayarladı. Dakik bir vakitte gelecek. Allah'ın dilediği vakitte. فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ. Onların bütün amelleri faydasız oldu diyor Cenab-ı Allah. Hükümsüz oldu. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. Onların amelleri için bir terazi açmayacağız. Tartalım da ne çıkar diye yok öyle bir şey. Ama bir mümin ufacık bir hayır yapsa teraziye geliyor, konuyor. Ufacık bir günah, sevap yapsa o da konuyor. En sonunda teraziden çıkan neticeye göre Allah'ın rahmetine uğruyor veya gazabına uğruyor. Zâlike cezâuhum cehennem. Onların gidecekleri yer cezaları cehennemdir diyor. Kimin? Dünyada Allah için değil de başka bir şeyler için yaşayan insanlar. Allah'tan başka kimin için yaşarsan yaşa. Kulluk yap, Allah'tan başka kimin için yaparsan yap. Peygamber için yap namazı kıl. Yine boş. İlla Allah için kılacak. Çünkü peygamber de Allah'a kulluk yapıyor devam bizim gibi. Bu kadar. Cehenneme bimâ keferu. Dünyada inkarlarından dolayı, küfürlerinden dolayı onların gidecekleri cehennem. Vettehedû âyâti ve rusulü huzuva. Onlar dünyada iken bizim peygamberlerimize dalga geçtiler ve elçilerimizle de dalga geçtiler onlar. Yani bugün bir din adamının Allah'ın kitabından ve Resulullah'ın hadisinden yapmış olduğu tebliğ de senin için tabi olmayan bir emirdir bu. Çünkü Allah'ın ayetini okuyorsan. Sen de boş ver diyorsun ya buna lüzum yok falan. Hadis okuyor, ona da lüzum yok. Peki nereden hüküm getirecek o adam sana? Resulullah'ı mı bulup getirecek senin yanına? Resulullah'ın ömrü bitmiş, irtihal etti Allah'ın emrine göre. O din adam o görevi yapıyor. Sen bilgilisin, onu söylüyorsun, eşine, çoluğuna, çocuğuna itaat etmiyorlar sana. İşte onlar da Allah'ı inkar etmiş oluyor. Tamam mı? Allah'ın emrini inkar eden Allah'ı inkar etmiş olur kardeşler. Tamam mı? İnnellezîne âmenû, iman edenler ise diyor ve amilus salihat. Bak imandan sonra da salih amel işlerse. İman tek başına yetmiyor. İman ve salih amel. Kânet lehum cennetil firdevsü nüzula. Onların girecekleri yer diyor Firdevs cennetleri. Allahu Ekber. Onlara da onu hazırlattı Cenab-ı Allah. Halidîne fiyâ. Orada ebediyen yaşayacaklar. Ölüm yok. Ahirette ölüm yok. Cehennemde ise ebediyen cehennem, cennette ise ebedi cehennem, cennet. Tabi iman edip de salih amel işleyip ama günah yapan insanlar da eğer Allah'ın affına uğrayamazlarsa bunlar günahları kadar yanacak, daha sonra gelecekler cennete.
Cennette La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen, imanlı bir şey diyen bir adam kalmayacak. İnşallah. Kul lev kânel bahru midaden li kelimati Rabbi. Onlara de ki benim Rabbimin kelimelerini yazmak için denizler mürekkep olsaydı lenefidel bahar. Denizler biterdi. Kable en tenfede kelimatu Rabbi. Rabbimin kelimeleri bitmeden deniz biterdi yaza yaza. Velev ci'nâ bimisli mededa. Arkasından diyor bu denizler gibi birkaç defa daha denizler getirsek yine Cenab-ı Allah'ın kelamını yazmaya mürekkep olarak yetmez. Kul innema ene beşerun mislukum. Onlara de ki Habibim ya Muhammed ben de sizin gibi bir insanım. Ama Cenab-ı Allah seçti. Yuha ileyye, Allah bana vahyediyor. Ne söyleyeceğimiz sana Allah bildiriyor bana. Ennema ilahukum ilahun vahid. Allah vahyediyor, öğretiyor bana. Diyor ki sizin ilahınız bir ilahtır. Yani bizim ilahımız da bugün zulmeden kafirlerin ilahı da aynı ilah. Aynı Allah. Tamam mı? Başka bir ilah yok. Yani kafirlerin kapısını çalıp da ahiretleri kendilerini kurtarabileceği bir yer yok. Herkes onun kapısına gelecek. Bir olan Allah'ın kapısına. İlahun vahid, bir Allah. Femen kâne yercû liqâ rabbi, kim ki Allah'la güzel bir şekilde buluşmak isterse, <coughs> mutlu bir şekilde görüşmek isterse, fel ya'mel amelen salihan, dünyada yaşadığı sürece hep salih amel yapsın. Kötü iş yapmasın. Ağzından güzel kelime çıksın. Amel olarak güzel amel etsin. Amelleri muhlis olsun Allah için, bir olan Allah için olsun her zaman. Ve la yüşrikü bi ibadeti rabbi ahada. Rabbilerine de Allah'ımıza da kulluk yaparken Allah'ın yanında herhangi bir kişiyi, bir şeyi şirk koşmayalım. Ya ben Allah için yapıyorum ama %99, %1 de filan adam beni görsün diye yapıyorum bu namazı. O namaz boş. Allah alır yüzüne vurur onu senin. Git ondan al sevabını der. Onda da bir şey yok zaten. Yani tabi aldığın adamda da bir şey yok. Tamam. Resulullah Efendimiz bile ne diyor? Allah'ın yardımı olmazsa ben de giremem cennete diyor. Allah Allah. Hiç günah işlememiş bir peygamber bunu böyle söylerse bizim gibi kıtmirler ne demesi lazım? Onun için bugünden daha erkeni yok. Bu haberi duyduktan sonra el freni çekeceğiz. Günahlara karşı giden yola gitmeyeceğiz hiç. Şüpheli yollara gitmeyeceğiz hiç. Allah yolu için gayret göstereceğiz ve Allah'a kulluk edeceğiz. İhlaslı bir şekilde Allah'ı durmadan zikredeceğiz ki Rabbül Alemin de bizleri muhlis kullarından eylesin ve lütfettiği cennete bizleri girdirsin inşallah. Ya Rab, biz sana iman inanıyoruz Allah'ım. Habibine de inanıyoruz. Gönderdiğin Kur'an'a da inanıyoruz Allah'ım. Bunu da, inancımızı da senin yanında sana emanet bırakıyoruz Allah'ım. Kıyamet gününde bu inancımızı bize mükafatıyla beraber vermen lütfet Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.